Efendim Kaz Dağları'ndayız ve Türkiye'de ilk olan bir yere getirdik sizi. Giderek gelişecek ve muhteşem bir merkez durumuna gelecek. Şimdi arkamda gördüğünüz Kaz Dağları Tıbbi ve Aromatik Bitkiler Merkezi. Aynı zamanda bir müzesi var. Diğer taraftan yeraltı seraları var. Bu seralarda yetiştirilen tohumlar aynı zamanda ekiliyor ve ürünler yetişiyor. Bir de karşı tarafta bir yaşam merkezi oluşacak ve burası insanların gelip dinlenebildiği, doğal Kaz Dağları'nda yetişmiş ürünleri satın alabileceği muhteşem merkez oluyor. Bu merkezi şimdi tanıtacağız ama gelişmeleri de yakından takip edeceğiz. Faruk Bey <clears throat> çalışmaları devam ettirirken böyle bir mekanı da bir taraftan geliştirerek yapmaya devam ediyor. Ama hemen düşüncesini alalım. Niye böyle bir mekan yapıyorsunuz?
Şimdi buranın asıl amacı mesela çeşitli çalışmalar yapılıyor. Şu an mesela Süleyman Demirel Üniversitesi'nden gül fidanları geldi. Araziye ekildi. Gül yağındaki verimliliğe bakıyoruz. Eğer aynı verimliliği yakaladık gibi bilimsel olarak da ispat edildiği zaman Kaz Dağı köylülerine gül fidanı dağıtılarak Kaz Dağları gülle donatılacak. Yeni bir ekmek, yeni bir aş kapısı orman köylüsüne yapılıyor.
Burada o araştırmalar yapılıyor ama burası araştırma merkezi gibi bir durum söz konusu değil mi?
Tabii,
Gelecekler.
biz buraya laboratuvarlarımızı da kurduk. Dünyadan da bilim adamları gelerek. Burayı biz zaten aslında Dünya Bilim Merkezi yapmak asıl hedefimiz. Hatta buralarda çeşitli konaklamalar da yaparak Türkiye'mizdeki akademisyenleri bir şekilde burada barındırarak, tatil yaptırarak vesaire toplu çalışmalar yaparak Türk bilimi, dünya biliminin üzerine çıkarmak asıl hedefimiz bu.
Efendim Filiz Hanım eczacı. Daha sonra bilgilerinden yararlanacağız ama Faruk Bey söyledi, çok güzel oğlak dolması yapıyormuş.
Evet.
Çok güzel yapar diyor.
Çok güzel ve sadece yöremize mahsus. En sağlıklı et keçi eti.
Keçi eti.
Belli bir yaşa gelmiş, bir yaşındaki. Ve bunun sadece bu yörede özel pilavıyla beraber içi doldurulur, kaburga kısmı. Ve çok uzun sürede, yani 4-5 saat sürede bunun içerisindeki az ateşte pişer.
Hocam kışın ortasında Kaz Dağları böyle güzel de bir hava, değil mi?
Evet, şu anda gördüğümüz yer Kaz Dağı'nın eşsiz mekanlarından biri. Ve burada mucidimiz büyük bir işe girişti. Bu işin birinci basamağı tıbbi ve aromatik bitkiler merkezini kurması. Diğer taraftan hem tıbbi hem de gıda olarak, sebze olarak tüketilen bitkilerin doğal ortamlarında organik olarak yetiştirilmesini sağlaması. Bir üçüncü basamakta burada kişilerin gelip kalabileceği evler olacak.